Almanya'nın Herta Berlin takımında forma giyen gurbetçi futbolcumuz Suat Serdar, Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar'ın halı saha davetine hayır demedi ve esnaflardan oluşan bir ekiple halı saha maçında yer aldı. Maçtan Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar'ın takımı galip ayrıldı. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, çok keyifli bir maç olduğunu ve Suat kardeşimizin tekniğini görmek yararlı oldu dedi.
Evet. Herta Berlin'de top koşturan Fatsalı genç kardeşimiz Suat Serdar'ın memleketi ziyaret etmesiyle birlikte biz de bu akşam onunla eğlenceli bir zaman geçirelim istedik. Fatsa'daki esnaflarımızdan ve gençlerimizden oluşan bir takımla yaklaşık bir saat kadar bir ter attık. Çok keyifli geçti. Özellikle Suat kardeşimizin tekniğini görmek diğer sporcu arkadaşlarımız açısından da faydalı oldu. Kendisine başarılar diliyoruz. Bir hemşerisi olarak, bu şehrin bir belediye başkanı olarak kendisiyle gurur duyuyoruz. Ve yakın takipte kendisinin her maçını da izliyoruz. Buradan başarılar diliyorum. Fatsa Belediye Spor Başkanımız Adem Bekar'ın sakatlığı münasebetiyle sağ kenarındaydı ama o da maçı izlerken bayağı tekniğini geliştirdi diye gördüm. Kendisi de bunu kabul ediyor zaten.
Maça katılan ve seyredenler de memnuniyetlerini dile getirdi.
Suat kardeşimiz yıldız futbolcu tabii. Bilekler harika. Çok temiz top oynuyor ama. Muhsin böyle bir şey yok. Bir defa daha hasta oldum yani. Halı sahada hasta oldum Suat'a. Gol yedik bak. Bak beni <laughs> lafa tuttum, gol yedik.
Başkanım Profesyonel bir topçuyla burada yani halı saha maçı yapmak gerçekten gurur verici bir şey valla. Yani biz bile adamla nasıl oynayacağımızı bilemiyoruz yani şahsen. Çünkü ayaklarına çok hakim. Bunun deneyecek bir şey yok yani. Bu bizim için bir şans yani.
Evet.
Tamamıyla. Son takımda oynuyor. Herta Berlin gibi bir kocaman kulüpte oynuyor. Bununla alakalı tabii ki biz de alıp vermek bizi yordu yani. Çünkü biz ona ayak uyduramayız. O tam bir topçu çünkü adam.
Gerçekten Suat Serdar gibi bir futbolcuyu Fatsamızdan çıkarmış olmak bizim için çok gurur verici. Hele ki böyle anlamlı bir özel halı saha maçında takım arkadaşı olmak bir futbolcu geçmişi olarak benim de çok ilgimi çekti ve güzel anlara sahne oldu. Çok mutlu olduk, memnun olduk. Gerçekten hayatımızda unutamayacağımız bir anlardan bir tanesi oldu. Suat Serdar gibi bir değeri Fatsamızdan çıkarmış olmak, Fatsamızda ağırlıyor olmak ve Fatsamızda ağırlarken aynı takımda oynamak benim için çok heyecan vericiydi. Çok mutlu oldum. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadı, bizimle birlikte dostluk maçı yaptı. Birlikte ter attık. Hayatımız boyunca belki unutamayacağımız anılara imza attık.